Osman abi. Şunun kafa bir arkasını tutsana. En arkaya o. Söyledim ben sana. Yaz abi. Ticaret otobüsler 1000 lira. Fatura kestireceğiz.
İyiyim merhaba.
965 Taraftar Derneği ve Kronikler olarak Antalya'ya Bandırma'yı taşımayı düşünüyoruz. Şu an itibariyle belediyemizden 4 tane otobüs, Başkanımız Mehmet abiden de 10 tane otobüsün yarısının sözünü almış bulunmaktayız. Hedefimiz 20 otobüs 1000 kişi, 1000 kişiyi Bandırma'dan Antalya'ya götürmeyi planlıyoruz. Kayıtlarımız derneğimizin önündeki standtan yapılmaktadır. 10 lira karşılığında Bandırma taraftarını Antalya'ya götüreceğiz.